Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Necati Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Ya, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Necati Bey, burasıyla alakalı konuşacağız ama önce bir sizi tanımış olalım.
Necati Üstünyer, emekli belediyeciyim. Emlak sektörüne yeni girdim. Bu Nisan ayında yeni açmış olduğum bu sektöre yeni girdik. Yavaş yavaş bir şeyler yapıyoruz. Mesleği öğrenmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince insanlara faydalı olmaya çalışacağız bölgemizde. Emlak sektörü zor bir sektör. Bu sektöre gidince anladım bu sektörün ne kadar zor olduğunu. Güven esaslı bir meslek. Biz bu güveni insanlara aşılamaya çalışacağız. Müşterilerimize elimizden geldiğince güzel hizmetler vermeye çalışacağız.
Bizler de vermiş olduğunuz bu güzel bilgiler için çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.